Uzayın derinliklerinden gelen radyo sinyalleri bilim dünyasını şaşırttı. Bilim insanları, evrenin derinliklerinden gelen bir radyo sinyalinin kaynağını takip ederek şaşırtıcı bir keşfe imza attı. 11,3 milyar yıllık bir geçmişe sahip olan bu sinyal, Dünya'dan yalnızca 2 milyar ışık yılı uzaklıkta bulunan yaşlı bir galaksiden yayıldı. Bu keşif, uzayın bilinmeyenlerine dair anlayışımızı derinleştirme potansiyeline sahip. Uzun yıllardır gökbilimciler hızlı radyo patlamaları, FRB olarak bilinen kısa ama son derece güçlü enerji patlamalarının doğasını çözmeye çalışıyor. Kara deliklerden kaynaklanan kozmik olaylardan uzaylı teknolojilerine kadar pek çok teori bu fenomeni açıklamaya aday gösterilmiş durumda. Son olarak Şubat 2024'te tespit edilen bir FRB sinyali üzerinde çalışan bilim insanları bu olağanüstü güçlü radyo dalgalarının izini sürerek kaynağını belirlemeyi başardı. Daha önce gözlemlenen FRB'lerin aksine bu sinyal son derece yaşlı ve ölü bir galaksiden geldi. Bu durum, hızlı radyo patlamalarının kökenine dair mevcut bilimsel anlayışı sarsacak nitelikte. Araştırmacılar, Şubat ayında başlayan sinyalleri Temmuz 2024'e kadar inceleyerek konumlarını kesinleştirdi. Sonrasında teleskoplarını sinyalin kaynağına çevirdiklerinde alışılmadık bir manzarayla karşılaştılar. 11,3 milyar yıl önce oluşmuş, son derece büyük ve parlak bir galaksi. Bu galaksi, tahminlere göre yaklaşık 100 milyar güneş kütlesine sahip ve şimdiye kadar tespit edilen en büyük FRB kaynaklarından biri olma özelliğini taşıyor. Daha önce gözlemlenen FRB kaynaklarının genellikle genç ve aktif galaksiler olması nedeniyle bu bulgu, hızlı radyo patlamalarının yalnızca belli türdeki galaksilerle sınırlı olmadığını ortaya koyuyor. Bilim insanları bu bulgunun hızlı radyo patlamalarının doğası ve kaynaklarına dair mevcut anlayışımızı yeniden şekillendirebileceğini düşünüyor. Yaşlı ve ölü galaksilerden gelen bu tür güçlü sinyaller, evrende ne tür aşırı koşulların bu enerji patlamalarını tetiklediğine dair yeni soruları gündeme getiriyor. Bu keşif, kozmosun bilinmeyen derinliklerinde gerçekleşen olayların düşündüğümüzden çok daha çeşitli olabileceğini gösteriyor ve uzayın sırlarına bir adım daha yaklaşmamızı sağlıyor.